Evet. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Yanımda piyasaya yeni çıkmış, malum biliyorsunuz artık kanalımız piyasaya çıkan otomobillerin ilk incelendiği kanallardan birisi. Bugün de yine taze taze sıcak sıcak yeni modellerden birini sizlere anlatacağım. Karşınızda Hyundai Tucson, makyajlı Tucson. Şimdi makyajla birlikte neler değişti zaten bütün detayları birazdan sizlere anlatacağım. Şunun sözünü vermiyorum. Yani kısa konuşacağım bir video olmayacak yine. Malum konu otomobil olunca çenem düşebiliyor. Bugün de yine bu güzellikle birlikte geçirdiğim vakitin sonunda edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşacağım. Hadi vakit kaybetmeden geçelim. Hızlıca başlayalım çünkü konuşacak çok şey var. Makyajlı Hyundai Tucson. Bir kere baktığımız zaman çok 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 büyük bir değişiklik olmadığını net bir şekilde görüyoruz. Biliyorsunuz makyaj dediğimiz zaman böyle bazen çok kasa değiştirmiş gibi değişimlerle de karşılaştığımız oluyor. Ama bu otomobilde öyle bir durum söz konusu değil. Yani şöyle hızlıca etrafını döneyim madem. Zaten bilenler biliyor. iki bin yirmi bir yılında da Türkiye'de yılın otomobili seçmiştik kendisini. iki bin yirmi bir miydi, iki bin yirmi iki miydi hatırlamıyorum. O detaya bakarız sonra. <laughs> Yanlışsa aşağıya düzeltiriz. Böyle bildiğimiz Hyundai Tucson. Zaten tasarımıyla aslında bu segmentte fark yaratan modellerden biri olmayı başarmıştı. Malum segmentte büyük rekabet var. Kan gövdeyi götürüyor. İşte üç bin sekizler, Qashqai'ler, ne vardı başka? Tiguan'lar falan derken o segmentte baya baya büyük bir rekabet var. Ama o rekabetin en baba oyuncularından birisi bu. Dolayısıyla bu makyajın ben önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle baktığımızda neler değişmiş? Bir kere müşterilerden gelen talepler doğrultusunda artık otomobilin biraz daha böyle sert bir görünüme, sert bir duruşa sahip olması istenmiş. Hatırlayanlarınız vardır. Bundan önceki jenerasyon daha böyle kaslı, daha Amerikanvari, daha köşeli hatlara sahip, işte çekik gözlerin olduğu bir modeldi. Ondan sonra gelen nesille birlikte insanlar bir dumura uğradı. Yani özellikle Tucson kullanıcıları hatların çok yuvarlatıldığını söylediler. Tasarım biliyorsunuz göreceli bir konu. Evet, yuvarlatıldığı konusunda bence hepimiz hemfikir olabiliriz ama en azından bu ön tarafta makyajla birlikte bunun değiştirilmesi hedeflenmiş. Şimdi neler yapılmış? Şöyle bir gelin yakından bir bakalım. Bir kere bu prizmatik tasarım biliyorsunuz otomobilin her yerinde böyle keskin hatlar, üçgenler vesaire var. Onlara zaten birazdan bakarız yeniden ama makyajla birlikte en önemli değişiklik bu ön panjurda gerçekleşmiş. Daha önceki panjurda böyle hatırlayanlarınız vardır. Böyle yuvarlak, daha yumuşak hatların olduğu bir panjur kullanılıyordu. Makyajla birlikte ondan vazgeçilmiş, daha böyle köşeli, keskin hatların olduğu bir panjura geçilmiş. Yine gündüz farları, karakteristik o gündüz farları burada yerini koruyor. Onlara da böyle hafif işte elmas efekti vermişler, bakın buraya üç boyutlu. Ve karakterli bir duruş. Karakterli bir duruş ne demekse ya, bu <laughs> basın bültenleri yüzünden bizim de gerçekten ağzımız reklam gibi kokmaya başladı. Şimdi burada enteresan bir Hyundai logosu var. Yani burada yorumlarınızı merak ediyorum. Baya böyle mat, siyah, sanki logo düşmüş gibi görünen bir tasarım tercih etmişler. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Bence değişik olmuş. Yani inanın bana logo düşmüş zannettim ilk karşılaştığımda. Ama tabii sonuçta koyu bir görünümü var. Yani onunla daha bütünleşik, daha uyumlu bir karakter sergilemesi için onu tercih etmiş olabilirler.
Şimdi en önemli değişikliklerden birisi de bu far sistemi. Malum akıllı Matrix farlar otomobillerde kullanılmaya başladı. Burada da yine karşıdan gelen sürücünün gözünü almayacak şekilde işte böyle tık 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 aracı öyle kutu içine alan akıllı bir far sistemi kullanılmış. Aydınlatmasının çok güçlü olduğu söyleniyor. Bilemiyorum, o konuyla ilgili çok bir yorum yapamayacağım. Çünkü henüz otomobil teslim aldım. Yani henüz de demeyeyim de yaklaşık bir yetmiş kilometre falan kendisiyle bir yolculuk yaptık İstanbul trafiğinde. Dolayısıyla sözün özü ön tarafta, yani asıl değişiklik burada. İşte tampondaki şu çizgiler, hatlar birazcık değiştirilmiş. Yani asıl değişiklik burada deyip böyle geçiştirdiğime bakmayın. İçeride de bayağı sürprizler var. Şimdi birazdan geliyorum içeriye doğru. Şöyle yana doğru geçelim. Şimdi yandan şöyle baktığımızda bunlar mesela çok konuşulmuştu o dönem. Lamborghini Urus da işte biliyorsunuz böyle yani normalde çamurlukların böyle oval yuvarlak gelmesine alışkınız ya, böyle küt kesimler çok konuşulmuştu o dönem için ama hala bence bu modern duruşunu korumayı başarıyor. Şuradaki kaportadaki kat izlerini görüyorsunuz mesela. Bu da çok dinamik görünmesini sağlıyor. Şuradan şöyle geliyor, arkaya doğru gidiyor. Peki yanda neler yeni? Hemen ona bakalım. Yeni tip jantlar kullanılmaya başlandı. Artık makyajlıya özel böyle farklı jant tasarımlarını da göreceğiz. Hem on sekiz hem de on dokuz inç ebadında jantlar yer alıyor. Tabii ki bu ölçüler bildiğiniz üzere donanıma göre değişkenlik gösteriyor. Donanımları falan, o detayların hepsini içeride anlatacağım. Şöyle hızlıca bir etrafında dolaşalım. Şimdi iki yüz otuz beş elli on dokuz ebadında bir lastik var. Neymiş? Premium Contact altı serisi bir lastik kullanılıyor. Şöyle yana doğru geçiyorum. Dın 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 dın. Var mı yenilik? Yenilik arıyorum. Var mı? Makyajlanan bir şey var mı? Var mı? Göreniniz varsa söylesin. Arkaya doğru geldim. Bak toplar bile aynı. Değişen bir şey yok. Ha eski duruyor mu? Asla eski durmuyor. Bence hala ama hala yeni çıkmış bir otomobil gibi durmayı başarıyor bu aradan geçen üç yıla rağmen. Peki şöyle yaklaşalım. üç yıl mı geçti, iki yıl mı ya? O hesabı yanlış söylediysem siz orayı aşağıya yazarsanız. Şimdi arkadaki en önemli yeniliğe geliyoruz. Bir kere arka taraftaki en önemli yenilik artık bu Hyundai logosu camın altına gizlenmiş. Hatırlayanlarınız vardır, burada böyle bir parça vardı. Hatta <laughs> hala bak duruyor altta o siyahlık. Burada bir parça şeklindeydi bu Hyundai logosu ve aracın arka sileceği, yukarıdan gelen silecek sadece şu kadarlık bir alanı temizliyordu. Müşterilerden gelen şikayetleri dinlemiş olacaklar ki artık yeni nesille birlikte bu logoyu içeri almışlar. Dolayısıyla bu sayede bu silecek de artık arkadan böyle onun üstüne kadar geliyor ve çok daha geniş bir alanı temizleyebiliyor. Bu da böyle bir detaydı. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi gelelim. Bakayım arkada durum. Geçen Hyundai Kona testini yapmaya çalışmıştım ama deneyeceğim bunu. Bir dakikadır. Bunu deneyeceğim. Üşenmeyeceğim. Bu arada da anahtarı sizinle paylaşayım. Şöyle bir Hyundai logosu şeklinde. Bence güzel. Yani anahtara da en azından artık kafa yorulduğunu, çalışıldığını gösteren markalardan biri Hyundai'yi tebrik ediyorum bu konuda gerçekten. Bir önceki mesela makyajdan önceki versiyondan farklı bir anahtar. Yani makyajla birlikte anahtarın da yenilendiğini söyleyebilirim. Bu arada böyle ileri geri alma özelliği bunda yok. Malum elektriklerle hayatımıza girdi o ama bunda bayağı bildiğimiz eski tip açma, kapama ve bagaj tuşunun olduğu anahtar var. Şimdi kapatıyorum. Kapattım. Anahtar cebimde. Bakayım yapacak mı? Çok merak ediyorum. Çok heyecanlandım. Konuda çünkü başaramamıştık. Anahtar cebimde. Geldim. Bagajın arkasında durdum. Yok abi yok. Olmuyor. Asla olmuyor. Niye olmuyorsun ya? Niye olmuyor? Niye niye? Bunun ayarı mı var ya? Yıkıldım. Allah Allah.
Heh, vallahi varmış ya akıllı bagaj kapağı. Tamam ya, şimdi oldu. Çözdük. Demek ki benim hatammış. Konada da o yüzden başaramamıştık. Tamam, anahtar cebimde, sıkıntı yok. Hadi tamam, arabayı da kapatayım, bu daha ötecek yoksa. Evet, şimdi geldim, deniyorum. <laughs> Neden? Neden? Aa, yine de bak. Bir daha, bir daha deneyeceğim. Bir daha. Vazgeçmek yok. Kapattım. Anahtar cebimde. Gidiyorum. Geldim. Yok. Ayağımla tekme atayım. O da yok. Tamam, açıyorum bagajı. Artık daha fazla uğraşmayacağım. O özellik var. Ben de çalışmıyor. Beni tanıyor arabalar ve açmıyorlar. Böyle bir inatları var. Şimdi elektrikli bir bagaj kapağımız var. Malum makyajdan önce de bu özellik vardı. altı yüz yirmi litre hacminde bir bagaj var. Şöyle açayım şu bagaj perdesinde. Yine çantamı koydum ölçek olması açısından. Burada bir on iki voltluk soketimiz var. Şurada neyi varmış şurada? Ha, şeyler. Kanca karşılıklarımız var burada. Krell marka bir ses sistemi var. Onun subwoofer'ını buraya koymuşlar. Sağ tarafa koymuşlar. Arka koltukları şunları çekerek yatırabiliyoruz ama ben şu an yatırmayacağım. Şöyle yani bu altı yüz yirmi litre gerçekten altı yüz yirmi litre. Şimdi böyle baktığınız zaman küçük gibi gelebilir ama bunun altında da mesela böyle separatör yapmışlar. Buraya bayağı bir şey koyabiliyorsunuz yani. Kocaman dörde bölünmüş bir alan var burada. Arka koltukları yatırınca da bin sekiz yüz litreye kadar hacmi arttırabiliyorsunuz o zaman. Hadi gelin arka koltuklara geçelim. Anahtarsız giriş çalıştırma özelliği var. Üzerindeki tuşa basarak açabiliyorsunuz. Arabaya yaklaştığınızda sadece aynaları açıyor. Yani ben bir önceki galiba Kona'da söylemiştim. Yani bu kadar teknolojik bir otomobil olup bence artık şu üzerindeki tuşa basmadan da kapılar açılabiliyor olmalı. Ha bu arada şimdi haklı olarak şunu söyleyenleriniz de olabilir. Malum bu bir güvenlik sebebiyle de bunu yapmış olabilirler. Sonuçta otomobilin yakınında olabilirsiniz ama otomobili açmak istemiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla otomobil kendi kendine açılırsa o zaman içeri girmek isteyen kötü niyetli kişiler olabilir. Şöyle bir arkaya doğru bakalım. Arkadan başlayalım, yavaş yavaş içeri geçelim. Şimdi arkada bu sert plastikler kullanılmaya devam ediyor. Burada böyle dikiş efekti verilmiş ama gerçek dikiş olmayan. <laughs> Ya bunu da ne güzel yapmışlar ya. Baya böyle baktığın zaman mesela ellemesen deri, üzerinde de böyle dikişi olan ama halbuki o dikişin bile gerçek olmadığı, sert plastikten olduğu bir malzeme görüyoruz. Altta şu kumaş detayı devam ediyor. Burada yine yumuşak, nispeten yumuşak bir plastik kullanılmış. Arka koltuklarda ısıtma var, hem de üç kademeli. Şu piyano siyahı rengi yine burada kullanılıyor. Burada bir deri kaplama var, yine suni deri. Altta da böyle kim sığar buraya? Bir litrelik, bir buçuk litrelik şişe de sığar. Bir kapı içi gözümüz var. Şöyle arkayı da göstereyim. Benim şansıma test aracı iç mekanı siyah geldi. Daha önce kullandığım makyajdan önceki versiyonda iç mekan açık renkti. Yani siyahın aslında ne kadar karizmatik görünüp ama aynı zamanda ne kadar boğucu olduğuna bizzat şahit olduğum bir araç oldu bu. Şimdi şöyle içeri doğru geçelim. Bir dakika. Şimdi hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Çünkü bu koltuk küçük bir kontrolün ardından aracın içine geçtim. Şimdi arkadaki diz mesafesi bu. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Benim boyum bir yetmiş yedi. Bayağı böyle bir karış bir mesafe var yani. Tabii bir karışa yakın. Ciddi bir mesafe. Ayaklarımı da koltuğun altına koyabiliyorum. Koltuk bu arada en alt pozisyonda. Onun dışında bayağı geniş bir iç mekan. Bu arada koltukların sırtlıkları on iki kademe ayarlanabiliyor, öyle söyleyeyim. Şu an mesela benim oturmuş olduğum koltuk en arka pozisyonda. Bu mesela bir, birkaç kademe daha yukarıda. Böyle aradaki farkı görün diye şimdi tekrar indir kaldır yapmak istemiyorum ama en azından böyle bir özelliği olduğunu da bilin deyip Şu kol dayamayı da açtım. Burada iki tane bardaklığımız var. Başka başka başka. Perfore koltuklar. Yani deri malum biliyorsunuz sıcakta yakar. Ama bu ortalarını böyle havalandırmalı yapmışlar. Hatta bu delikli koltukların bakın arka taraftaki delikleri böyle daha yayvan. Buraya sanki böyle bir desen efekti vermişler gibi görünüyor. Arka tarafta onun dışında anlatabileceğim zaten kocaman bir açılabilir cam tavanımız var. Havalandırma menfezinde böyle iki parça koymuşlar. Buradan hatta klimanın sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Oo, bir dakika. Malum daha yepyeni bir araç. Bu arada altta şurada iki tane de Type-C soketimiz yer alıyor. Yeni araba. Aa, paketi açmaca. Oh, en sevdiğim. Başka var mı bir yerde? Başka bir yerde yok. O zaman, o zaman hadi öne geçelim. Evet, içeriye geçtim mi? Bence geçtim. Bütün ağırlığımla arabayı sallayaraktan. Ha bak. Kolay iniş biniş özelliği var. Güzel. Hemen bir cam verelim. Malum hava sıcak. Şöyle bir koltuk soğutmamı açayım. Kablosuz şarjımı koydum. Modumu yakalıyorum. Tık. üçte değil ikide çalıştırıyorum. Hasta olmayalım. yirmi iki derece, yirmi bir buçuk yapalım. Biraz nefessiz kaldık. Zaten fark etmişsinizdir onu. Şimdi elektrikli koltuklarımız var. Şöyle kemerimi takayım. Şimdi ilk bakışta ne dikkatimi çekti? Hızlıca onu paylaşayım sizlerle. Bir kere yepyeni bir direksiyonla karşı karşıyayız. Daha öncekinde böyle garip dört kollu, ki ben öyle gariplikleri severim otomobillerde, bir direksiyon simidi vardı. Burada üç kollu, daha sportif, böyle derisi de böyle kaliteli duran, ısıtma özelliği de olan bir direksiyon sistemine geçilmiş. Güzel, arkada pedal shift'lerimiz var. Buradan vitesleri değiştirebiliyoruz. Üzerindeki tuşlar da yeni. Bu direksiyon bu arada bana yani tanıdık geliyor. Tabii Kona'dakine benziyor aynen. Aynı direksiyon olabilir ama çapı farklı olabilir. Emin değilim. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Onun dışında orta konsol tamamen, bu orta konsol ve ön konsol tamamen yenilenmiş. İki tane on iki nokta üç inçlik ekran artık böyle kavisli bir şekilde bir araya getirilmiş. Çok daha premium duruyor. Daha kaliteli hissettiriyor. O hoşuma gitti. Kapı içlerinde şuralarda, arkada da belki söylemişimdir, böyle bir piyano siyahı bir parça vardı. Bütün kapılardan böyle gelip hatta otomobilin ön tarafında buradan böyle dönüp burayı ikiye bölen bir çizgi vardı. Ondan kurtulmuşlar. Böyle işte arkadaki o dikiş efekti verdiler demiştim ya. Burada gerçekten böyle yumuşak deri mesela önle arkanın arasında yine bir kalite farkı var. Malzeme kalitesi farkı var. Burada böyle dikişli, gerçek dikişli bir deri kullanılmış. Yani kokpitteki o çizginin değişmesiyle birlikte zaten genel anlamda tasarımı da değişmiş doğal olarak. Klima kumandaları, işte daha önceki makyajdan önceki versiyonu hatırlayanlarınız vardır. Burada böyle bir monitör ve altında tuşların olduğu böyle enteresan eski bilgisayar gibi duran bir kullanım vardı. Ondan artık vazgeçmişler. Burada ortada mesela bak şu kapı içlerinden gelen kumaşı burada böyle devam ettirmişler. Çok güzel görünüyor bence. Farklı bir sistem kullanılmış. Farklı bir düzen kullanılmış daha doğrusu. Ne sağlamış bu? İşte klima kumandaları burada daha şık bir şekilde duruyor. Daha karmaşıktı. Burada daha böyle ekranvari bir görünüm kazandırılmış. İşte koltuk ısıtma, koltuk soğutma, direksiyon ısıtma, bütün fan özellikleri, işte oto fonksiyonu ya da senkron fonksiyonunu burada üstüne basarak tuşlarını kullanabiliyorsunuz. Otonun da üç tane modu var. Hemen yeni otomobil. Hop.
Tık. Bunlar, bunlar sökülmeli, evet. Daha yazılar şimdi daha net görünüyordur diye tahmin ediyorum. Vites. Makyajdan önceki versiyonda vites burada tık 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 düğme şeklindeydi. Onu buraya artık alışkın olduğumuz üzere işte Ioniq beşte, Ioniq altıda, başka şeyde de öyleydi değil mi? Tabii Kona'da da öyleydi. Kona'da olduğu şekilde direksiyon üstüne taşımışlar. Zaten artık drive by wire, yani elektronik olarak bu sistem buradan kumanda edildiği için aslında bu küçücük şuraya bile tuş olarak atanabilir. O önemli değil ama bu kullanım en azından insanların alışkın olduğu bir düzen olduğu için buraya taşımışlar. Bu da burada bir ferahlığa yol açmış. Ferahlığa yol açmış ama buraya da boş geçmemişler. Kablosuz şarjı buraya koymuşlar. Çok güzel olmuş. Hatta daha önce Ioniq altı videosunda da anlattığım gibi şu iPhone'ların yüksek şeyi var ya, bu kamera koruma yüzeyi. Tık böyle koyduğunda hiç düşmüyor, burada sabit bir şekilde kalıyor. Çok da güzel. Hızlıca şarj ediyor. Hatta şarj olduğunu da göstermek için şuraya bir led ışık yapmışlar. Bu ledden de şarj düzeyini görebiliyorsunuz. Şu an yanmadı. Niye yanmadı bilmiyorum. Ben benim böyle bir uğursuzluğum var ya. Bir şey anlatacağım ya. Onu göstermek istiyorum. Asla hemen bagaj açılmaz, ışık yanmaz. Neyse geçiyorum. Vardır bir hayır deyip. Bizim bugünkü test aracımız dizel otomatik. Detayları anlatacağım ama dört tekerlekten çekişli. Dolayısıyla burada bir diferansiyel kilidi var. Hyundai'nin H-Track dedi. Hyundai'nin H'sini koyup işte truck'ı track birleştirdiği H-Track dediği bir dört çeker sistemi var. Akıllı bir dört çeker sistemi. Ama garip bir şekilde buradan güç akışını kontrol ettiğimde ben sürekli dört çeker gibi hareket ettiğini gördüm. O enteresan geldi. Yani malum elektrikli modellerinde de bunu görebiliyoruz. Ha bak, direksiyonu çevirince de buradaki tekerlek hareket ediyor. Sürekli dört çeker gibi geldi bana, anlayamadım yani akıllı bir dört çeker değil. Yine kullanırken bir gözüm orada olacak. Farklı bir şey görsem sizinle paylaşırım. üç tane sürüş modumuz var. Eco, Normal, Sport olmak üzere. Auto Hold fonksiyonu burada. Start Stop sistemini buradan açıp kapatabiliyoruz. Eğim iniş kontrolü var. Sonuçta bu bir dört çarpı dört. O yüzden o özellikleri de korumaya çalışmışlar. Fanı kısalım, ses gitmesin. Aa, çok güzel bir üç yüz altmış derece bak kamera sistemi var. Bu yukarıdan görünüşü, kuş bakışı. Böyle tık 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 etrafını çevirebiliyorsun. İstersen arkayı seçebiliyorsun, istersen önü seçebiliyorsun. Çözünürlüğü falan gayet yerinde olmuş. Aa, ekrana dokununca hatırladım. Burada da bu arada ekranların yenilenmesi sadece donanımsal anlamda değil, aynı zamanda yazılımsal olarak da önemli değişiklikler var. Hyundai'nin en yeni arayüzünü burada görebiliyoruz. Yani evet, önceki nesle benziyor biraz ama daha net, daha parlak, yazıların böyle fontların daha güzel seçildiği bir arayüz karşımıza çıkıyor. Keza bu uygulama tuşlarının da fontları, renkleri ve şekilleri daha okunaklı, daha kolay seçilebilir hale gelmiş. Bu benim hoşuma gitti ama genel olarak çok karmaşık değil. Yani daha önceki Hyundai kullanıcılarında hemen adapte olabileceği, hatta kullanmayanların da rahatlıkla sezgisel olarak kullanabileceği bir arayüz yapılmış. Burada ekranın parlaklığını tık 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 ayarlayabileceğiniz bir kısa yol var, böyle yukarıdan çektirdiğinizde geliyor. Onun dışında hoşuma giden bir şey daha söyleyeyim. Buradaki gösterge panelinde malum işte Hyundai'nin böyle dijital vesaire çeşit çeşit böyle bir saat arayüzleri vardı. Gösterge arayüzleri vardı. Onu çok güzel değiştirmişler. Hatta bu klasik modda öyle güzel efekt yapmışlar ki sanki üstten böyle ışık vuruyormuş gibi üç boyutlu duruyor. Çok hoşuma gitti. Bu detayı çok beğendiğim için sizinle paylaşmak istedim ama üç tane farklı modu da zaten buradan seçebiliyorsunuz. Hatta şuradan tık ana ekrana gelelim. İşte buradan ayarlara bastığınızda gösterge panelini seçiyorsunuz. Burada Bakayım bakayım bakayım. Gösterge paneli teması seçin diyor. İşte simple diye bir arayüz var. Modern var. Yakınlar birbirine. Bir de klasik var. Ben bu klasik hoşuma gittiği için bunu seçtim. Bu arada bunların da her birisinin kendi içinde A, B, C olmak üzere grafik tipleri var. Ya da otomatik olarak sürüş modu değiştiğinde Hyundai'nin kendi atamış olduğu grafik stili olsun derseniz buna bastığınızda hiç uğraşmıyorsunuz. Tık tık işte şuradan mesela normale geldiğinizde buna geçiyor. Spora geldiğinizde buna geçiyor gibi gibi gibi. Ben şu klasiği seçip klasikte ne kullanıyordum? Style A. A'yı kullanıyorum. Böyle devam ediyorum. Bu benim hoşuma gitti. Burada da tabii kısa yol tuşları var. Mesela ben bu yıldız tuşuna direkt, malum biliyorsunuz artık yedi Temmuz'dan itibaren hayatımıza girecek olan, ki girmesine ben seviniyorum. Bakmayın böyle konuştuğuma. E sonuçta güvenlik için, güvenlik de hepimiz için. Tabela tanıma sistemi biliyorsunuz artık otomobili her çalıştırdığınızda default olarak açık gelecek ve gördüğü ilk tabelanın hızını okuyacak ve siz eğer o hızın üstüne çıkarsanız dın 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 diye kafanızın etini yiyecek. Güzel bir şey. Olması gereken bir şey. Hepimizin hız kurallarına uyması gerekiyor ama bazı durumlarda rahatsız edebiliyor. Sonuçta üreticiler de bu rahatsızlıktan kurtulmak için size onu kapatma özgürlüğünü veriyor. En azından bir sonraki çalıştırma zamanına kadar. O yüzden bu hız sınırını ben devre dışı rahatça bırakabilmek için ya da sürüş destek sistemlerine hızlıca erişebilmek için bu yıldıza ben bunu atadım. Bunu isterseniz farklı özellikleri, işte radyoyu ya da Bluetooth bağlantısını vesaire ekleyebiliyorsunuz. Bu size hızlıca ona erişme imkanı tanıyor. Bu arada bu fiziksel tuşların kullanılıyor olmasının böyle güzellikleri de var işte. Yani buraya girip burada tık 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 ara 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 kaybolmaktansa tık basıyorsun. Hop home'a bastın. Hop medyaya bastın. Radyo ya da Apple CarPlay'e geldi. Artık kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto var deyip anlattık mı her şeyi? İki tane bardaklığımız var. Burada benim gözlüğüm var. Gözlüğümü takayım, yavaştan yola çıkacağız. Bu yandaki koltuğu buradan da tık tık ayarlayabiliyoruz. Artık bu özelliklere alıştık. Bütün Çinlilerde bile var bu. Bu güzel olmuş ya. Bu benim hoşuma gitti. Buraya eşya da koyabilirsiniz. Yani yanda oturan yolcu bu işte telefonla ıvırını zıvırını buraya atabilir. Bu güzel olmuş. Altta bayağı, yani işte dedim ya, bu vites seçicinin buraya taşınması burada bayağı bir alan açmış. Şu Type-C olayı güzel. Yani isterseniz buradan tık tık değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu modda kullanırsanız sadece şarj ediyor. Bu moda geçerseniz hem kablolu olarak CarPlay'i kullanabiliyorsunuz hem de aynı zamanda şarj edebiliyor. Çünkü bazı kullanıcılar işte taktığında mesela CarPlay'in açılmasını istemiyor. Sadece şarj özelliğini kullanmak istiyor. Haklılar. Hyundai o yüzden onları düşünmüş. Böyle bir seçenek getirmiş. Yanında da bir tane daha Type-C var. O sadece şarj özellikli. on iki voltluk soketi böyle güzel kapağı bütünleşik dursunlar diye kapakla yapmışlar. Yine çok konuştum ya. Kol dayama, burada güzel kol dayamamız var. Orada da ceplerimiz var. Evet, bence artık yola çıkabiliriz. O zaman şunu şöyle tık ileri itelim. Ah bak bak şimdi gösterdi. Ha bir dakika, demek ki vitesle mi alakası var? Yo, vitesle ne alakası olabilir ki ya? Bak çok güzel. Tık tık üç tane kademe koymuşlar. Kamera görebiliyor mu? Görüyorsunuz herhalde. Tık tık tık. Buradan ilerleyebiliyoruz. O zaman hadi yola çıkalım. Bir dakika, yola çıkmadan önce şu abonelik işini halledelim. Öncelikle abone olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. yirmi bin aboneye geçtik. Belki siz bu videoyu izlediğinizde yirmi bir bin, yirmi iki bin gidiyor olacağız. beş ayda büyük işler başardık. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum ama hala videoları izleyenlerin yüzde seksen beşi kanala abone değil. Şu abonelik işini halledelim ve yola çıkalım.
Bak. Az önce söylediğim şey tahrik gücü dağılımı diye yazıyor burada. Yol bilgisayarında bak. Daha kalkarken bile hiç sürekli dört çeker ve kilitli değilim. Mesela buradan isterseniz diferansiyeli kilitleyebiliyorsunuz. Mesela lock'a basıyorsunuz. Şu an kilitledi. Yine aynı şey. Enteresan. Durmama gerek yok işte. Eski zamanlardan alışkanlık. Eskiden tık tık dururduk işte arazi şanzımanı öncesinde vitesi boşa alırdık falan filan. Ay iyice yaşlı gibi konuşuyorum ha. Allah'ım yarabbim. Evet, şimdi yola çıktık. Öncelikli olarak hemen bir motor özelliklerinden bahsedeyim. Şimdi makyajla birlikte neler değiştiğini az çok görsel olarak nelerin yenilendiğini size paylaştım ama malum kaputun altında da bazı değişiklikler var. Bir kere herhangi bir hibrit ya da yıldız hız sınırı kapalı. Teşekkürler. Şimdi kaputun altında da bazı değişiklikler var tabii ki. İki tane motor seçeneği var. Yani herhangi bir elektrik ya da hibrit yok. Biri benzinli, biri dizel. Çok basit. Hala benzinli, hala dizel arayan insanlar var. Sonsuz saygı duyuyorum. Markalar da zaten bu talebin önümüzdeki dönemde de devam edeceklerini bildikleri için bu seçenekleri sunmaya devam ediyorlar. Hyundai de o markalardan biri. Hatta elektrikliye en büyük yatırım yapan markalardan biri olmasına rağmen hem benzini hem dizeli korumaya devam ediyorlar. Bir süre daha böyle gidecek gibi görünüyor. Şimdi bir nokta altı litre hacminde iki seçenekte. Benzinli olan yüz altmış beygir gücünde ki artık gücü düşürüldü çünkü malum yeni Euro normları sebebiyle, yeni emisyon kuralları sebebiyle motor güçleri böyle tık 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 geriye gelmeye başladı. bir nokta altı litre iki yüz elli Newton metre tork üretiyor ve yüz altmış beygir güç üretiyor benzinli versiyonu, ama benim bugünkü konuğum dizel. Yine dizel versiyonunda bir nokta altı litre hacminde yüz otuz altı beygir güç üretiyor. üç yüz yirmi Newton metre tork değeri var. Sıfırdan yüze on bir nokta altı saniyede ulaşıyor ve son hızı saatte yüz seksen kilometre. Şimdi bin altı yüz elli kilo ile bin yedi yüz elli kilo arasında değişiyor ağırlıkları motor seçeneğine, işte donanımına göre. Fakat bu gövdeyi taşımakta hiç zorlanmıyor motor. Yani üç yüz yirmi Newton metre gayet yeterli bir tork. Bu motora da yedi ileri çift kademeli bir şanzıman eşlik ediyor. Makyajla birlikte hissettiğim ne oldu onu söyleyeyim. Bir kere şanzımanda bence kesinlikle önemli bir değişiklik var. Yani hem kalkış esnasında hem kavramada hem vites değişim hızı anlamında bence önemli geliştirmeler barındırıyor üzerinde. Çünkü diyorum ya, yine aynı bu yolda yine böyle kapalı bir günde bu otomobilin işte makyajdan önceki versiyonu çıktığında kullanmıştım ve o dönemdeki otomobil de bayağı sıfırdı, yani ilk gelen araçlardan birisiydi. Şanzımanda böyle ufak tefek bir kararsızlıklar, işte kalkış esnasındaki kavramada bazen böyle bir acaba mı soru işaretleri hissetmiştim ama kesinlikle çözülmüş. Bak şu an spor moddaymışım gerçi, Eko'ya alayım. Ki bütün gün bu yetmiş kilometreyi zaten Eko moddayken yaptım. Yani çok kararlı. Hala çift kavrama yapıp sene iki bin yirmi dört böyle kararsız hoplayıp zıplayan şanzımanlarla da karşılaşmıyor değiliz ama iyiye de iyi demek bence doğru diye düşünüyorum. O yüzden şanzıman tarafında önemli güncellemeler var ve motorla birlikte uyumu Çiçek. Gayet güzel olmuş. Onun dışında yakıt tarafına gelelim. elli altı litrelik bir yakıt deposu var. Fabrika verisi beş nokta sekiz ile işte altı yediler civarında gösteriyor fabrika verisi tüketimi. Ben tabii ki şehir içinde kullandım. Hani o değerlere yaklaştı mı bilmiyorum. Bakayım güncel yolculuğu sayma. Tabii full trafikteydim. sekiz nokta dokuz gösteriyor ama yani tutumluluk potansiyeli o kadar yüksek ki trafiğe girene kadar yaklaşık bir yirmi kilometre yol yaptım ve o yirmi kilometrede zaten anlık tüketime, daha doğrusu ortalama tüketime baktığımda işte altı buçuk litreleri görmüştüm. Ki bu otomobil sıfır biliyorsunuz. Dizeller böyle bir on bin kilometreden sonra falan gerçek tüketim verilerini göstermeye başlıyor. Pozitif anlamda yani aslında tüketim biraz daha aşağıya geliyor. Dolayısıyla ben bu otomobilin de tutumluluk potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Başka ne farklılık hissettim? Yalıtımda ciddi manada değişiklik var. Yani geliştirmeler var. Ön cam, muhtemelen ön camda bir şeyler yapılmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Bundan da bahsetmiyorlar. Ne olduğunu söylemiyorlar. Bu benim hissiyatım. Ön camda ciddi manada bir yalıtım olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bu ateş duvarı dediğimiz kısımda da işte yani motorla bu göğsün birbirine en yakın olduğu yerde de bir yalıtım malzemesi bence ekstradan kullanılmış. Çünkü motor sesi de ciddi oranda azaltılmış. E, bu da bence önemli noktalardan birisi. Sürüş hissi en beğendiğim otomobillerden biri. Biliyorsunuz evet, C segmentinde bu C S U V'lerde arka bağımsız süspansiyon kullanılmaya başladı. Uzun zamandır da kullanılıyor ama her modelde yok. Yani işte versiyona göre bile değişkenlik gösterebiliyor. Alt donanımda işte torsiyon, üst donanıma çıkınca bağımsıza geçen modeller de var. Ama Tucson neredeyse ilk neslinden beri arkada böyle bağımsız süspansiyonu kullanan nadir, nadir, nadir modellerden birisi. Bu sebeple ben Tucson'un yani dinamik demeyeyim de hani konforuna göre dinamik sayılabilecek modellerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu bağımsız süspansiyon Tucson'a bence hani dinamizmden ziyade daha çok konfor katıyor. Ama böyle çok da böyle Leyla gibi böyle salık bir konfor değil. Bence gayet kararında. İşte bozuk yollarda işte sabahtan beri tıkır tıkır bozuk zeminde gidiyorum mesela. Hiç bana mısın demiyor. Sonuçta yerden yüksek bir otomobil. O yüksekliğine rağmen bu konforu içeride böyle sizi sallamadan, mide bulandırmadan yapıyor olması da bence bir başarı. Ha, gazlamaya geldiği zaman da geliyor. Yani en azından spor modu aldığınızda işte hemen gaz tepkisi değişiyor. Direksiyon daha da keskinleşiyor. Vitesler biraz daha, şanzıman biraz daha üst devirlerde vites değiştirmeye başlıyor. Ama yani günün sonunda on bir küsür saniyede zaten sıfırdan yüze çıkan dizel bir S U V ile gazlamak ne kadar mantıklı? Ha, yani anlık o an böyle kendini tatmin etmek istiyorsan, daralmışsın, önünde kamyon var, hani ben şöyle gazlayayım gideyim falan diyenler için tabii tık tık o spor mod bir ilaç mahiyetinde işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Kulakçıklarla vites küçültebiliyorsunuz. ikiye attım. Yokuş yukarı. Tam gaz. Ben elimi götürdüm ama manuel de olsa kendisi değiştiriyor.
Bak mesela viraj. Bu arada diyorum ki bir sertlik var. Buradan da zaten şu göstergeden görebiliyorsunuz lastik hava basınçlarını. Bir baktım elli. Hani fabrikadan çıktığı gibi almışım aracı. Hemen gittim lastik havalarını otuz beş etikette ne yazıyorsa o. Lastik havası çok önemli arkadaşlar, unutmayın. Bakın otuz beş ile elli arasında ciddi bir fark var. Hem konfor hem de daha da önemlisi güvenlik konusunda hayatınızı riske atmayın. Başkalarının hayatını da riske atmayın. Lastik hava basınçlarınızı sürekli kontrol etmeyi unutmayın. Evet, o zaman toparlayacak olursak Tucson benim bu segmentte en beğendiğim modellerden biri. Tam zamanında makyaj operasyonunu gördü. Çünkü artık böyle hani göz alışmaya başlıyor ya, artık böyle kafanı çevirip bakmamaya başlıyorsun. İşte tam o dönemde hemen makyajı yaptılar. Gereken operasyon yapıldı ve kaderi değişti. Tabii ki bu sadece görsel anlamda değil. Yani evet, arkadan baksak belki asla anlamayacağız o arka camdaki şeyi, logoyu görmesek belki, ama en azından içeride olan adam için, yani Tucson'u hala listesinde tutanlar için bence hoş bir yenilik oldu. En azından daha güncelliğini korumaya devam etti. Çünkü zaten tasarımı itibariyle çok da böyle yaşlanacak bir otomobil tabii ki de değildi ama diyorum işte göz alışınca böyle birazcık insanlar bakmamaya başlıyor. Ama tasarım işi zaten çok göreceli, hiç oraya girmiyorum. Bence güncelliğini korumaya devam ediyor. Hala dizel otomatik araç isteyen benim en yakın arkadaşım ya Özcan işte. Özcan'a da selamlar olsun. Yani o kadar seçenek vardı alabileceği, dedi ki abi ben yol yapıyorum. Benim şarjla derdim dert olur bana. O yüzden hiç o toplara girmek istemiyorum. Bana izin ver. Ben dizel otomatik bir şey almak istiyorum dedi. Tamam dedim, yani karar senin, senin araban olacak sonuçta. O yüzden yani yakın çevremde de böyle insanlar olduğu için hala bu ihtiyaçların var olduğunu biliyorum. Şimdi bu otomobilde ona göre puanlayacağım ve ona göre değerlendireceğim. Sonuçta bu bir elektrikli değil. Elektrikli olması itibariyle değerlendiriyoruz. Bir ne bu ne puanı verecek olursam bu otomobile on üzerinden sekiz veriyorum. iki puanı nereden kırdım? Birincisi en azından mild hibrit de olsa ki Hyundai bunu yıllardır yapıyor. Yani ilk nesil Kona'da da gördük. Bir kırk sekiz volt desteği olsun isterdim. Hem bu dizelle birlikte hem de benzinli versiyonla birlikte bence çok daha güzel otomobili akıtabileceğimiz bir araca dönüştürebilirdi diye düşünüyorum. Tabii ki orada maliyetler var. O konulara hiç girmeyeceğim. Ama hani ben yine kendi değerlendirmemi yapıyorum. Bir puanı oradan kırdım. Yani bir tık daha böyle yeni nesil bir motor olsun isterdim. İkincisi de yani yine motorla belki biraz bağlantılı olacak ama bir tık daha böyle performans odaklı olmasını isterdim. Evet, yani çok çok konforlu ve salık bir otomobil olmadığını söyledim. Yani aşırı konfor vardır yani, böyle artık şey olur böyle Leyla gibi, yani arabanın nereye gittiğini hissetmezsin. Tabii ki öyle değil ama yani sportif tarafı yine bu kişisel benim kendi görüşüm. Bir tık daha böyle ağır bassın isterdim. Mesela Kona'da onu nispeten hissedebiliyorsunuz. Yani Kona'da bir B S U V baktığınız zaman boyutları itibariyle gerçekten o segmentin en baba modellerinden birisi. Ama buraya geldiğimizde burada biraz daha konfor odaklı kalmak istemiş olabilirler. Dediğim gibi bu benim kişisel görüşüm. Bir puan da oradan kırdım. Yani on üzerinden sekiz puanla Tucson'u uğurluyoruz. Bu yıl yirminci yılı, yani yirmi yıldır var olan bir otomobille beraberiz baktığınız zaman. Az bir zaman değil. Otomotiv sektöründe biliyorsunuz yani beş yıl bile dayanamayıp ismi değişen pek çok model var. Ama Tucson bu ismini korumaya başardı. Ha bir ara tabii i X otuz beş de oldu ismi ama yani sonuçta onu Tucson olarak biz bilmeye devam ediyoruz. Evet, Bu videomuzdan da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ha bir, bir dakika, bir yere gitmeyin. Fiyatlar çok yorum geliyor. Yani şimdi diyorum ya bütün yorumlarınızı okuyorum diye. O yüzden bu uyarınızı da dikkate alıyorum ve aracı hemen şöyle sağa çekip size fiyat ve donanım bilgisini de paylaşıyorum. Ondan sonra kapatırız. Sinyal verirken fark ettim bu arada bu özellik. Yani bütün Hyundai modellerinde artık standart olduğu için söylemeye bile gerek duymuyorum ama bak şu sinyal verince kameraların açılıyor olması özelliği çok güzel göstergelerdeki. Peki şimdi şöyle bir sağa çekelim. Hemen fiyat bilgisini de paylaşıyorum. Bu arada donanımlardan da bahsedeceğim. Şimdi zaten motor seçeneklerini söylemiştim. Comfort, Prime, Prime Plus, Elite ve Elite Plus olmak üzere beş farklı donanım seçeneği mevcut. Bu donanımları da ister benzin ister dizel olarak satın alabiliyorsunuz. Hatta dört çarpı iki ve dört çarpı dört versiyonu olarak da tercih edebiliyorsunuz. Yani her iki motor seçeneğinde de dört çarpı iki ya da dört çarpı dört seçeneğini alabilmeniz mümkün. Fiyatlar da bir milyon sekiz yüz yirmi bin T L'den başlıyor. iki milyon üç yüz yetmiş beş bin T L'ye kadar çıkıyor. Fiyat konusunda hiçbir yorum yapmıyorum biliyorsunuz. Ben bu videoyu yayınladıktan sonra bile beş gün sonrasında fiyatlar değişebilir. O yüzden o konuda bir yorumum yok. Yorumu tamamen size bırakıyorum. O zaman bu videomuzdan da böyleydi. Aa bak yine parke taşlı yere geldim bak. Hem süspansiyon konforu bir tık sesli çalışıyor kasisten geçerken. Bak tekerlek yuvarlanma sesi yine bir tık geliyor. Yine on gün on beş gün önce Mini'yi burada kullanmıştım. Mini videosunu izleyenleriniz vardır. Onunla kıyaslıyorum biraz ama o Mini bir tık daha sessizdi. Burada bir tık daha tekerlek yuvarlanma sesi geliyor ve süspansiyon bir tık daha bir tık daha sesli çalışıyor ama hani öyle rahatsız edici seviyede değil. Ama mesela titreşim yok. Yani sönümlemesi çok iyi. Sadece ses tarafıyla ilgili. Böyle bir yorum oldu. Yine videoyu bitiremedim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.